Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliyâ Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Lehumul buşra fil hayâtid dünya ve fil âhireh. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Ve nahnu ala ma kâle rabbuna ve hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîne şâhidîn. Allahu a'lemu bi muradihi ve esrâri kitâbih. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurreti a'yunina Muhammed. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar ve şükürler olsun. Kaldığımız yerden Ramazan sohbetimize, Ramazan'la ilgili, oruçla ilgili hadis-i şerifler ve ayetler ışığı altında devam edeceğiz. Bu rivayet edilen hadis-i şerifi, biraz sonraki okuyacağım hadis-i şerifi İmam-ı Bezzar rivayet ediyor. İmam-ı İbn-i Huzeyme, İbn-i Hibban, ayrı ayrı hadis imamları bunlar. Üçü de ayrı ayrı hadis kitaplarında rivayet ediyor. Amr İbni Murrah el-Cüheni radıyallahu teala anhudan, bu bir sahabedir kendisi, Hazreti Amr. Diyor ki, "Kâle câe raculun min Kuda'a." Kuda'a kabilesinden, Arap kabilelerinden bir kabile bu Kuda'a, bir adam geldi. İsmi söylenmiyor, ismi zikredilmiyor. Kuda'a kabilesinden bir adam geldi. İlâ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulüne geldi. Fekale, dedi ki o gelen ismi meçhul şahıs sahabe, İnni eşhedü en la ilahe illallah. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ancak Allah vardır. İbadet edilmeye layık, yaratıcı olarak bir tek Allah vardır diye şehadet ederim. Ve enneke Resulullah. Ve muhakkak ki sen de Allah'ın Resulüsün diye şahitlik ederim diyor. Peygamberimize söylüyor. Elhamdülillah biz de şahitlik ediyoruz. Aynı şekilde.
Ve salleytu salavatil hamse. 5 vakit namazımı kıldım. Allah'ın tek ilah olduğuna şahitlik ediyorum. Senin hak peygamber olduğuna şahitlik ediyorum. 5 vakit namazımı da kıldım. Ve sumtu Ramazane. Ramazan orucunu da tuttum. Ve kumtuhu, geceleri de kıyamda durdum. Yani biz teravih kılıyoruz ya, geceleri de ekstra ne yapmış? Teravih kılmış, kıyamda durmuş. Ve ateytu zekate, zekatı da verdim ya Resulallah. Zekatı da verdim diyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ve dedi ki, men mâte alâ hâzâ, her kim bu anlatılan şeyler üzere yaparak ölürse, şehadetle, yani Allah'ın varlığına, birliğine inanıyor, yegane ilah olduğuna inanıyor, eş koşmuyor, benim hak peygamber olduğuma şehadet getiriyor, beş vakit namazını kılmış, Ramazan orucunu tutmuş, gece kıyamda durmuş ve zekatını da vermiş olarak, her kim bu hal üzere ölürse, kâne mine sıddîkîne ve şühedâ, o kimse sıddıklardandır, şehitlerdendir diyor. Kimin zümresindeymiş? Sıddıkların zümresinde, şehitlerin zümresinde, onların derecesindedir diyor. Demek ki bu anlatılan ibadetlerde öyle bir hususiyet, öyle bir özellik var ki insana ancak sıddıkların kazandığı bir fazileti veriyor. Ancak şehitlerin kazanabileceği bir fazileti ihsan ediyor. Sıddıklık ve şehitlik nedir derseniz, peygamberlikten sonra en yüksek makam sıddıklık makamıdır. Ondan sonraki bir düşüğü de şehitliktir. Peygamberlik en yüksek makamdır. Resullük ondan da yüksektir. Nebilik onun bir altıdır. Sıddıklık onun bir altıdır. Şehitlik onun bir altıdır. Salihlik de onun bir altıdır. Görüyor musunuz? Bu ibadetleri yapan ne derecesine ulaşıyor? Sıddıklar ve şehitler derecesine ulaşıyor. Sıddık ve şehitlerden olur diyor. Allah'ım bizi de onlardan eylesin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu fi haccetil veda, veda haccında, veda haccını anlatan rivayetlerden bir tanesi işte bu. Orada buyurdu, dedi ki, İnne evliya Allah, muhakkak ki Allah'ın veli kulları, dostları kimdir? El musallune, namaz kılanlardır. Namaz kılmadan Allah'ın dostu olunmaz. Allah'ın velisi olunmaz. Namaz. İmandan sonra Müslümanın kadın erkek en önemli vazifesi namaz kılmaktır.
İmandan sonra kulun mahşer günü ilk hesaba çekileceği şey namazıdır. Müslüman mısın? Ha, Müslümansın. Müslümanlığın tasdiklendikten sonra hesaba çekileceğin ilk şey, ister kadın ol ister erkek ol, namaz. Namazdan kurtaran öbür şeylerden kurtarır. Namazdan kurtaramayan öbür şeylerden de kurtaramaz. Çok önemli namaz. Onun için muhakkak ki Allah'ın veli kulları kimdir? El-musallûne, namaz kılanlardır. وَمَنْ يُقِيمُ الصَّلَوَاتِ الْخَمْسَ, her kim beş vakit namazını kılarsa, اَلَّتِي كَتَبَهُنَّ اللّٰهِ, Allah'ın farz kıldığı beş vakit namazını her kim kılarsa, وَيَصُومُ رَمَضَانَ, ve Ramazan orucunu da tutarsa, وَيَحْتَسِبُ صَوْمَهُ, orucunun da sevabını ancak ve ancak Allah'tan bekleyerek tutarsa, ve yu'ti zekate, ve zekatını verirse, işte Allah'ın veli kulları bunlardır. Allah rahmet eylesin. İsmail Çetin isminde bir hoca efendi vardı. Alim bizzat. Kendisi şeyhti de hem Kadiri tarikatından hem de Nakşi tarikatından şeyhti de. Vefat etti. Diyor ki o, bugün bu zamanda eğer ders almış bir mürid Allah'ın kendisine farz kıldığı farzları yerine getiriyor, haramlardan da büyük günahlardan da sakınıyorsa o mürid irşad olmuştur diyor. O mürid ne olmuş? İrşad olmuştur. Ondan daha fazla bir şey beklemeye gerek yok bu zamanda diyor. Zaman o kadar kötü, o kadar kötü, o kadar kötü ki, o kadar bozuk ki ortalık. Birisi farzları yerine getiriyor, haramlardan da kaçınıyorsa bu adam irşad olmuş demektir. Kerameti olmazsa olmasın, keşfi olmazsa olmasın, bu adam olmuş demektir bu zamanda diyor. Zaman öyle bir kötü zaman. Eski zamanda o kerametlerin, keşiflerin, bilmem nelerin zuhur ettiği. Bu zamanda pek nadir. Nadir. Neden? Ortalık çok bozuk. Çok bozuk. Yemek, içmek karma karışık. Şüpheli almış başını gitmiş her tarafta. He? Helalinden yiyemezsen, şüpheliler çok gelirse ne yapar? Keşf kolay kolay açılmaz. Rahmani keşfi diyorum. Şeytani keşfi kastetmiyorum. Onun için Allah'ın sevgili kulları namazını kılan, orucunu tutan, sevabını Allah'tan bekleyen, zekatını veren diyor. Demek ki İslam'ın beş şartını yerine getirip büyük günahlardan kaçınan adam ne güzel adam. Allah bizleri muvaffak kılsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Namaz olmuş. Bu hadise baslanmaz şimdi. Bu hadis inşallah ama yarın muhakkak gelin. Çok güzel bir hadis, çok önemli bir. Hepsi güzel de. Rabbi Zülcelal bizi kendi sevgili kullarından eylesin. Kim onlar hocam? Ela, dikkat edin. İnne evliya Allah. Muhakkak ki Allah'ın veli kulları, ermiş kulları, dost kulları. La havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklar. Mahşer günü hem korkmayacaklar hem de mahzun olup üzülmeyecekler. Kim onlar ya Rabbi? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Onlar ki iman ettiler ve müttaki, salih kullar oldular. Müttaki kullar, takva sahibi kullar oldular. Takva olmayan adamdan Allah'ın dostu olmaz. Lehumul buşra fil hayatid dünya. Onlar için dünyada müjde vardır. Ölecekleri zaman müjde duyarlarmış, müjde alırlarmış onlar. Müjde verilirmiş. Canları seve seve çıkar o zaman onlar. Ve fil ahire, ahirette de onlar için müjde var. Hem dünyada hem ahirette var. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın kelimeleri için değişiklik yoktur. Allah ne dediyse odur. Bitmiştir. Zalike huvel fevzul azim. İşte şu Allah'ın dostu olmak, iman ehli olmak, müttaki olmak en büyük kurtuluştur diyor. Rabbim bizi o sevgili evliya kullarından eylesin. Hata ve kusurlarımızı bağışlasın. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh şehadetiyle son nefeste iman üzere ölebilmemizi nasip eylesin. El Fatiha.